Arkanda Sercan abi.
Geliyorum abi.
Sercan abi bir canı var.
Abi
Aa,
Ben vurdum onu.
satış geldi.
Ben vurdum onu.
hangar. Ya hangarın infosu yoktu, bilmiyordum bunu ya.
Wipe mı?
Bitirmese.
Oğlum 3 numara marka vardı ya işte.
Değil değil mi?
Başka takım mı? Ne oldu?
Aynı takım.
Abi
Bir dakika ses. Help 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 help, bir baksanız göreceksin.
koşuyorum koşuyorum.
Abi yamyama bağladı. Bir bakmanız lazım. O mu nak?
Wipe.
Hayır benim burası.
Allah'ın yamyamı ya.
Hayır. Wipe wipe.
Allah'ın yamyamı ya.
Lan nerede?
Drop. Ha, önümüzde lan.
Hemen önde. Aynen. Çok uzakta değil.
Araba var solda. Araba var araba.
Tamam abi, adam olabilir. Adam olacak zaten burada.
Araba burada solda.
Adam solda değildir ama ya. Droplar oynamıştır. Hiç duymadım bile. Yani ne gördüm ne duydum. Bu ne abi? Almış drop'u yok şu anda. Yılanlıyor yüksek ihtimalle çünkü main drop alınmış. Tek başına geldiğini düşünüyorum abi adamın.
Ben de. Gelsene.
Sağ tarafta olmasını bekliyorum. Yok. Çok garip, çok garip.
Ben gelmiş olsa bile arabayı alması lazım.
Çok fazla olduysa drop alıp kompanta dönmüş olabilir mi?
Arabası burada.
Abi yok, arabayla gelmiş ya.
Yok, siz duyunca koştu yine katılmaz.
Diğer lootları almamış. Diğer lootları almamış.
Yok, sadece main drop almış.
Geliyorum.
Değişik bir yer, yani bir şey yapmış da anlayamadım tam.
Şimdi bu şu tepeye çıkacağım. Tepeden bakacağım. Tarladaysa görürüm büyük ihtimal.
Tamam alıyorum adamın arabasını. Sen de bizim arabayı al.
Aa, 8x istiyorsam da var.
Yok bende var.
Diğer droplarda bu arada kask yelek vardı 3. Bunlara bir daha gitmek istiyorsanız.
Aynen aynen, burada 3 yelek var. 3 yelek var. Burada 3 yelek var Taci abi.
Var bende.
İyi tamam. Bu ne yaptı ki abi? Ne aldı gitti bu? Nasıl gidebildi ya da?
Kulübede olma ihtimali var mı?
Bilmem. Çok, çok emindim adam çıkacağına ya.
Ne?
Her an adam görebileceğini düşünüyorum. 2. 2 sıktı en az.
Oo kalabalık. 3 3 3.
Tamam tamam, oynadım.
Ben de oynadım.
Geliyorum ben de.
Sessiz. Nak.
Geliyorum.
Ulan. Seni adam sandım ya. İyiyim ama. Ön tarafında. Son adam benim bir taraf.
Deyim.
Çok iyisin oğlum ya. Çok iyisin.
Helal.
Bir kit basıp geliyorum yalnız.
Abi. Bas bas. Ben geçtim sayfa sürdüm. Abi seni adam sandım. İki kere sana pik attım ya.
Ben bu arada Sercan abinin önünde sandım adamları. Z ile direkt buraya girdim.
Vardı benim önümde lan. Vardı burada. Ben burada adam vurdum.
Ben burada nak alınca bana döndüler. At at bir tane daha at.
Drop'a atmadı, gidebiliriz bu drop'a da.
Bak abi gidebiliyor. Gidelim.
Sürüyor.
Attı.
Hadi gidelim. Nereye attı markat?
Şuraya. 3 numara.
Hadi gidelim.
Bir dakika bekleyeceğim.
Let's go. Ben arabama geçiyorum.
<sighs> Bu sıfırlayacağım. Nereye gidiyoruz? 3'e mi?
Aha.
Aynen 3'te. Droplar 3'te. Senin o dediğin köprüden girenler de oraya gelebilir. Orada fight dönecek büyük ihtimalle.
Biliyorum. Çok ayrık gidiyoruz. Azıcık beklesin mi?
Okey. Sercan abinin yanına geçip bekliyorum.
Geliyorum shift'e.
Tam önümde droplar görüyorum.
Adam falan var mı abi?
Görmedim.
Ben drop'a gelmedim ya. Droplar az ileride.
Bana da çok lazım değil ya.
MG var ya.
Oynamayacaksanız alırım. Groza bırakacağım. Groza bıraktım.
Sercan abi sende ne var? AR.
Ben AUK AWP.
Almıyorsun değil mi yani Groza'yı?
3 yelek var burada. Yok.
Ben alayım abi.
Yelek şey mi? Full mü?
3 yelek. 3 yelek. Çok az, çok az.
Yok fullmüş.
Bilmiyorum.
Susturucusu olan yok değil mi?
Şuradan bir de vest. Yok kanka ya. O zaten susturucu kullanılmaz ki, öyle daha güzel.
Nereye gidelim?
Ayar çekeceğim şimdi. Ez mi? Ya yine ben hala şuralarda şeyim. Mütabıkım. Oradan görürüz gibi geliyor adam.
Sürüyorum oraya doğru.
Dur.
Bu kompant dolu, yanından geçtim.
Aynen o fightlayalım onların. Bir yerlerde bekleyin, ben arkaladım.
Size oyun yapan var bir tane. Çok iyi pozisyon aldım.
Biri önümde benim.
Naklıyorum. Aa, naklayamadım ama hitledim baya. Sercan abi sana nereden hitli?
Biri nak.
Bana sıkan mı nak oldu?
Yok yok. Benim önümde yılan.
Aramızda adam var yaz.
Bir pik atsana abi. Atma. Uzakta var bir tane.
O da nak.
Bir canı var, bir canı var onun. Bir canı var, evet, güzel.
O da nak. O da nak. Şu an nak.
Oynasana ben.
Bir kaldı. Koşuyorum.
Yat yere. Nice.
Helal.
Oo.
Devam.
Çok fena vurdu.
Şuradan hemen bir mermi bakıp çıkıyorum.
Refreshlerim sonra devam.
Mermi bulamadım. Var mı? 7.62 orada.
Burada yok.
Var bunda.
Tamamdır, hazırım. Gidebilirim.
Hadi gidelim.
Geri dönüyorum arabama. Bir saniye. Bulamadım arabamı ya. Ha buldum.
Solumdan araba duyuyorum.
Şu compound dolmuş olabilir. Oraya bakalım.
Şuradan bir yerden duydum galiba.
Gelelim.
Önümde gidiyor.
Kampanda mı girecek acaba?
Yüksek ihtimalle compound oynamayı seviyorlar.
Compound'ın sol altından doğru gitti.
Kan oldu mu compound'dan? Z'li misiniz siz?
Yok. Ben Z'li geldim buraya.
Zeliz.
Z'li geldim.
Ben de Zeliyim.
Compound boş duruyor.
Yanından süreceğim compound'un.
Araba nereye girdi acaba?
Boş boş. Araba da sol altı devam etmiş.
Devam edelim.
Devam edelim. Burada yok kimse. Araba tahminim 2'ye doğru falan gitti. O işaret ettiğin yere doğru.
Alalım, alalım, alalım iki tarafına doğru. Kuralım direkt oyunu oraya. Şu dağını alalım. Dağından doğru yayılalım. Z ile gelin. İki tarafında zaten ses var. Hatta solunda da var. Şuralarda da var sanki. Gaz dışı olabilir. Onların oyunu buraya olacak. Onların önünü tıkayalım. Airdrop alan var. Airdrop alan var %100. Drop alanı gördüm. Öldüreceğim.
Bizim drop mu?
Spray, evet bizim drop. Ama spray scope olmadığı için sıkamıyorum şu anda.
Badeli, badeli. Orada.
Helal.
Spray scope'um olmadığı için sıkamıyorum.
Vereyim mi? 3 gel.
Ver.
Bende 2 var. Vereyim.
Versene abi ya.
Al 3 attım buraya.
Aa, solda solda sol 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 sol. Lan ne çaldım be Allah.
<laughs>
Sen abi alsana 3'ü. Al al.
Benim diğer kill gelmedi. Bir dakika. Sen çektin mi
Aynı takım değiller mi?
Gelmedi reis, gelmedi.
onu? Yo, benim 5 killim vardı. Aşağıdakini vurdum. 6 oldu. Onu kim çaldı?
Ne çalmadı abi.
Bunda da AUG var.
Şunu kim vurdu?
Ben 6x'ini bir alayım şunu.
Preskopu var mı adamda?
7.60 katsana orada biraz.
Benim killimin 7 olması lazım ya.
Al.
Tamam aldım. Neyse yeter.
Spreskopu var mı? Ay bak geldi.
Ben
Başka takılmış. Drop'ta vurdum.
tamam devam abi o zaman oraya doğru. Orayı bekleyelim zaten şu takım çıkacak.
Acaba şu 3'e geçip oradan mı tutsak yoksa?
Şuraya doğru gidebiliriz aynen.
Yok yok hayır hayır benim söylediğimi yapın. Yükselin buraya, yükselin buraya.
Öyle mi? 30 saniye var ama 20 saniye var.
Evet yükselin. Yükselin yükselin. Vakit var. Gaz başladığı anda gideceğiz hep beraber. Adam bir tanesi şu balyada. Lan var ya. 2 saniye sonra çıksam. Hitli bir tane. Knockout bir tane. Tamam onu çekin gidelim. Go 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 go. Çıkalım şimdi. Tamam. Evet araba lazım değil mi? Gerçi değil herhalde.
Yok, var orada fazla. Siz alın. Çok da lazım bir durumu da yok da.
7 kişi var ya.
Ben açacağım şimdi oyunu.
Abi önünde kompant var.
Aç aç aç.
Böyle gitme. Dikkat et.
Ses duydum ya. Sen deliydin Yağız.
Sol alttan duydun. Ben işaretim.
Ha orada orada. Evet evet 2 kişi. En az 2.
Sollu sollu ilerlediler. Dikkat et abi.
Evet gidiyorlar, ilerliyorlar. Araba sesi de aldı.
Yayan mı? Yayan mı? Yayan mı?
Yayan yayan ilerliyorlar. Sesi duydun.
Badeli.
Bizim çocuklar onlar ya. Bizim çocuklar. Birkaç.
Sağ sağ biraz daha sağda. Sağ ağacın arkası.
Sollu açı alıp vuracağım.
Bayağı iyi içleri var. Aynen sollu açı lazım.
Geliyor sollu açı. Azıcık sabret. Ve onun da bana şeysi var. Garezi. Oynasanıza üstüne direkt dik.
Smoke'ta.
Bir bende 4 tane nade var.
Smoke'ta Yağız smoke.
Bir sakin oyna, nade'leri atayım önce yukarıdan. Bir sallayayım.
Dik oyna.
Bir uçsunlar.
Meddeyim. Araba patladı. Arabanın arkasında biri var. Biri yakın, diğeri uzak oynuyor. Biri kaçıyor sollu.
Bak kaçıyorlar.
Hayırdır?
Beni kim vurdu lan?
Compound.
Kompada göre açıkmışım ya.
Sen ölme. Oyunu kurarız kompanda.
İşaretimi aç. Ya sağ tepeye çıkan hepsi full açık sana.
Tamam çözeceğim şimdi.
Ağaca falan gelmişler saçma sapan. Compound salıp.
Sessiz bir bakacağım. Abi yok, onların rici var orada ya. Gelmişti oraya, çok güzel rici var. Benim...
Arabayla oynamanız lazım. Çıkamayacaksınız.
Ya her türlü oyun var sanki şuraya kadar.
Koşarak arkayı dolanabiliyor muyuz? Şöyle dolanırız gibi.
Hayır.
Evet dolanır.
Dolu. Dolu. Dolu.
Fight var.
Tamam vur. Fight atmıyorlarmış.
Third'e gireriz.
Third olalım.
Allah sen arabayı da çek istiyorsan.
Çekiyorum.
Sen çek arabayla gel buraya. Bunlar fight da duymazlar. En kötü arabayla çıkarız. Ben atıyorum o fight'a third. Sen de gelir alırsın beni.
Ah yükselmiş.
Çıkamazsak.
Arka yükselmiş.
Lan mı yükselmiş?
Dikkat et.
Allah'ın delisi ya.
Benim araba patladı.
İnsene. Oğlum ne milyon kuruyor çocuk. Gitteyim. Sen devam etsen oradan.
Devam edeceğim, devam edeceğim.
Ben tutacağım arkayı.
Smoke'a ihtiyacın olursa söyle. Koşuyorum ben bu heyecandan.
Yo, oyna oyna oyna. Oyna, ben de geliyorum şimdi. Ya salaklık yaptın ama ya. Yani salaklıktı bu yaptığı hareketler.
Az gazda kalacaksın. Aa, seni darlıyorlar mı? Yarılmam lazım.
Yo, ben darlamıyorlar. Ben onu darlıyorum kanka. Sağımda var benim bir tane.
Gaz geliyor, dikkat et.
Bana baksana, bana baksana, bana baksana, bana baksana. Çabuk çabuk. Salak herif ya. Al.
Mermisini al mermisini.
Hadi soktur git.
Mermin yok.
Benim burada iki kişi var gaz dibi.
Bir dakika abi, bir dakika.
Durdukları açıya bak. Nice.
Compound'da oynar.
Hadi, hadi çocuğum.
Bunların yaptığı harekete bak ya.
Salaklar, salaklar.
Alan dışına oynuyorlar.
Gördü alan dışını. Bambi. Sen onu git el.
Yaz 760 hiç yok.
Bir dakika abi. O işi çözeceğim birazdan. Allah.
Ulan ne şanslı ya. Yemin ediyorum çarpacağım tuttu şuraya.
Yoksa IGL'in bana free win mi aldıracak?
Abi oyun winledim ben zaten. Sen rahat olsana.
Helal.
Adamlara çek. Yolun karşısında kulübe var ya, oraya gidersin ya.
Aslında var ya.
Sorun tekerleği gitmeden bence oyun.
Bunlar gittiler mi? Bir numara mı diyorsun? Başka yer yok zaten.
Başka bir yer yok. Tamam, sol dağda adam var.
İki kişiler.
Bunu gördüm.
Galiba compound'a yükselmiş.
Tipini yediğim ya. Compound'dan yükselmiş bunlar. Ben onların arkasından yükselirim ya bu arada. Bir rahat bırakırlarsa. Third'ün third'ünün third'ü olurum oraya ben. Oradan da kurarım oyunu.
Önün kayada adam mı vardı? Dikkat et abi.
Sol ağaç, sol ağaç. Ağaç, ağaç.
Sola açalım.
Lan.
Oy! Helal.
Nice.
Helal ki, devam ki, oh yeah.
Ha, kayada doğru görmüşüm varmış. Nasıl gördün lan onu? Yolun karşısı şu an koşuyor var ya o seni darlayanlar.
Yapacak bir şey yok ya.
O lova koşuyorlar.
Çünkü bir tek takım değilim. Tek takım değilim.
Hı hı. Onlar darlayan yok ondan dedim.
Abi eski pozisyonuma koşamam değil mi ya? Risk alıyorum ama o smoke inşallah işe yarar. Bak bunlar aç gözlük yapıp o airdroplara falan gidecek yam yam gibi.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pub.com linkinden desteklemeyi unutmayın.
Burası çok kötüymüş ha.
Like atın, abone olun, yorum atın, adamsınız.
O neyi gördü lan o?
Oynamamışlar ya. Oynamamışlar, oynamamışlar.
Daha var.
Biraz daha mermi alsan çok.
Yok abi, mermi yok ya maalesef. Taze bitti. Bir yılan var burada. İki tane yılan var. Şunları çözersem görseniz söyleyin. Şurada olmasını bekliyorum iki de.
Ama o gittiğin tarafta.
Ana ana kesin kesin. Kesin burada ama çünkü başka yer yok.
Beyaz bir şey gördüm ama emin değilim. Dikkat et. Ta sen kayadayken.
Ben burada fight'ı başlatacağım, sonra 1 vs 4 kalacağım. Sonra öleceğim zaten herhalde.
Sol ağaçta adam yok değil mi?
Yok sol ağaçta yok da kulübenin oradalar herhalde. Bir önde işte.
Bak şurada çukur var ufak. Alan dışı ya çıksın. Gören var mı uzağa?
Yok.
Sağ alt. Gördün değil mi sağ alttakini? Sağ kulübe yok, uzak uzak uzak.
Yakın yakın uzak. Mark at mark at.
Şurada bir yerde, dörtte bir yerde. Ha, bayağı açılmış. Evet.
Benim ilk önce solun boş olup olmadığını anlamam lazım. Diyorum ki sol dolu ki ya. Öldüm. Pasif oynuyorlar. AWP ile böyle takır takır vurmam lazım hepsini. İlk defa win alıyor şey karşı takım. Aha.
Aa.
Sağdan eksiltmem lazım.
Ne kaldı Okan? Bak adam var.
Bunu vurmamam lazım.
Kulübe kulübe kulübe.
Hayır, onu vurmamam lazım abi.
Ha.
Onu vurmamam lazım. O takım arkadaşım benim. Oyna kanka. Saldır, rushla. Sen oradan baskıladın. Dikkat çektim, ben buradan hepsini vurdum. Hadi hadi oğlum. Al hadi al al al.
Ama o yılan fazla olanları kurtaracak ona göre.
Al bak sana oraya smoke'ları da yaptım, oynadın orada. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Süpersin kanka. Kim attı bunu? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Çok güzel rijleri var bu arada var ya.
Pasif oynadılar be.
Abi 4 kişi böyle pasif oynuyorlarsa zaten helal olsun ya. Attı tutturdu.
Evet, 4 kişi.
4 kişi şurayı böyle oynuyorlar ya. Helal olsun abi.
Oğlum adamlar hala bekliyor lan.
GG.
1v4 ve hala bekliyorlar.
İzleyemeyeceğim, yoruldum.
Adam vurdu bir tanesini. Ve bak adam arabada yatıyormuş.
<laughs> Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belki YouTube'a bunu da koyabilirim çünkü iki maçta çok güzel gidiyor. Çünkü burada 9 kill falan attım. Sercan abi de 8 kill var. Oyun bayağı bol kill'li geçmiş. Nice. GG.